Evet, yine Ruhimiz bizimle beraber.
Evet.
Ee, üzerinde göstermemiz daha güzel ve etkili oluyor sanıyorum.
Evet.
Ee, bugün de Erman Hoca seninle skolyozu konuşacağız. Ee, skolyoz aslında e, benim de çok duyduğum e, önemli bir rahatsızlık.
Evet.
Skolyoz nedir? Ee, diğer adıyla omurga eğriliği.
Omurga eğriliği. Evet. Şimdi bu hafta omurgadan gidiyoruz. Hep omurgadan anlatmaya başladık. Ee, şimdi Ruhi'yi ben ters döndüreceğim. Ters anlatmam gerekiyor çünkü. Hı hı. Böyle bir şekil değişikliği yapalım. Şimdi dün e, omurganın yandan bir eğriliğinden bahsettik. Yani e, servikal bölgede lordoz, e, torakal bölgede kifoz, e, lomber bölgede lordozdan bahsettik. Bu yandan bakıldığı zaman bir eğrilik. Ama arkadan veya önden baktığımız zaman omurgamızın genelde böyle bir normal bir düz aksta olması gerekiyor.
Hı hı.
E, bu aks bozulduğu zaman, e, sağa doğru eğrilik olduğu zaman, sola doğru eğrilik olduğu zaman veya düz aksın e, rotasyon dediğimiz dönemeçli bir o şey şekle girmesinden dolayı oluşan bozukluklara skolyoz diyoruz. Skolyoz hastalığı diyoruz.
Peki neden olur skolyoz?
Şimdi e, skolyoz hastalığının birçok sebebi var. E, en çok idiopatik, yani sebebi bilinmeyen dediğimiz, e, özellikle çok sık, Türkiye'de çok sık gördüğümüz, e, genelde sekiz on yaş e, adolesan çağa giren e, çocuklarda gördüğümüz sebebi, en çok, en sık sebebi idiopatik. Türkiye'de yaklaşık iki buçuk üç milyon skolyoz hastası var. E, bunların e, genelde e, çoğunluğu kız hasta. Kız hastalarda erkeklere göre evet e, daha çok genetik, yani açıkça, açık, açıklaması öyle.
Evet, kızlarda neden daha çok görülüyor? Genetik özelliklerden dolayı.
E, ama e, genelde sekiz on kat daha fazla görülüyor kızlarda. E, en çok sebebi dediğim gibi idiopatik. E, ikinci sırada e, nöromusküler skolyozlardan bahsediyoruz. Genelde bunlar bir hastalığa bağlı. Yani e, işte beyinsel sinir sistemi hastalıkları, kas hastalıkları, bunların e, omurgayı sağa sola çekmesi, e, sinir sisteminde e, dengesizliklerden dolayı omurgada sağa sola e, eğrilikler yapması nöromusküler skolyozdan bahsediyoruz. Bu ikinci sıklıkla gördüğümüz e, skolyoz. Üçüncü sırada da konjenital skolyoz var. Yani annenin karnındayken bebekte e, omurga gelişiminin tamamlamasında sıkıntılar yaşadığımız hmm. zaman ne, ne gibi sıkıntılar? Yani bu işte omurganın e, korpuslar dediğimiz kemiklerin yarım gelişmesi, gelişmemesi, eğri gelişmesi. E, bunlar gibi e, gelişme bozukluklarından dolayı da e, bebeklik döneminde aynen öyle.
Tam yerini alamıyor omurga herhalde.
E, ondan dolayı da e, konjenital skolyoz dediğimiz skolyozlardan skolyozları görüyoruz. Erişkin yaşta da gördüğümüz skolyozlar var. E, genelde e, genç yaşta atlanmış skolyozlar, yani idiopatik dediğimiz e, hani dışarıdan gör, görülen eğrilikleri biz mesela çoğu zaman göremiyoruz. Kıyafetlere dolaştığımız zaman çıplak gözleri görülmediği zaman aslında e, gençlikten başlayıp erişkinlik dönemine gel, gelindiği zaman görülen skolyozlar da var. Bunlar da ilerleyebiliyor. En sonunda e, elli beş yaşlarından sonra dejeneratif omurga skolyozu dediğimiz omurganın kendi kapasitesinin azalması, kemiklerin erimesine bağlı, kemik kırılmalarına bağlı, çökmelere bağlı skolyozlar var.
Bunlar da erişkin dejeneratif skolyozlar.
Peki belirtileri ne der, nelerdir? Nasıl anlıyorsunuz skolyoz olduğunu?
Şimdi skolyozu anlamak için e, ilk önce arkadan bir e, şeye bakmamız lazım. Yani omurgaya, düzenine bakmamız lazım. Şu spinal proses dediğimiz proseslerin çıkıntıları bir miktar belli olur insanlarda. E, şöyle karşıdan baktığımız zaman bu çıkıntılarda yana sağa sola eğrilmeler meydana gelebilir. Karşıdan baktığımız zaman. E, çevirdiğimiz zaman genelde e, en önemli bulgu duruş bozukluğuyla geliyor. Yani genelde hastaların bir omuzu aşağı doğru eğri gelir.
Hmm, ben diyecektim bir omuzu biraz daha aşağıda durur.
E, e, böyle e, gelirler. Yani bu omuzu aşağı doğru eğilirse aslında e, omurgayı muhakkak değerlendirmek lazım. Daha sonra ilerleyen aşamalarda tabii ağrı ekleniyor. Omurga ağrıları ekleniyor, kas ağrıları ekleniyor. Yürüme bozuklukları ekleniyor. Yani yürürken hastalar yine engebeli böyle e, sekerek yürüyorlar. Duruş bozukluğu olduğu için, yani skolyoz bozukluğu olduğu için pelvis dengesi de bozulduğu için yürüyüşken aksayarak yürüyorlar. E, ayağa kalkarken ağrılardan bahsediyoruz. Ama e, gözlemsel şey en önemli şey. Yani bizim karşıdan baktığımız zaman bir duruş bozukluğu varsa, bir anormallik varsa muhakkak omurgayı değerlendirmek lazım.
Peki bu erişkinlerde bu kadar rahatsız ediyor. Küçük çocuklarda da bu yedi sekiz yaşında görülen e, skolyozlarda da böyle rahatsızlıklar oluyor mu?
Evet.
Yani yürümeden belli oluyor mu? Ya da çocukların ağrısı oluyor mu?
Ee, genelde onu tanımlamak çok kolay değil. Ee, genelde bize o yaşlarda gelen çocuklar, anneler babalar duruş bozukluğu diyor. Ya oğlumda kızımda kamburluk var derler. Ya da işte bir de, duruş bozukluğu, sandalyede dik oturamıyor derler. Genelde çocuklarla ağrıları görmüyoruz. İlerleyen yaşlarda, yani ilerleyen deformitelerde ağrıları görüyoruz ama onların gelen, gelme şekli genelde duruş bozukluğu, şekil bozukluğuyla oluyor.
O yüzden.
Evet.
Ee, peki başlıca skolyoz tipleri nelerdir?
Şimdi bahsettiğimiz gibi yani en sık idiopatik skolyoz, bizim aslında bahsetmemiz gereken ana şey o. İdiopatik skolyoz, nedeni bilinmeyen bir skolyoz. sekiz on yaşında çocuklarla başlar. Çocukların büyüme kapasitesi hızlandığı için o yaşlarda omurga da büyürken eğrilik daha çok artar. O yüzden e, bu yaşlarda görülen skolyozların ilerleme kapasitesi çok fazladır. Yani bir çocuk e, kıkırdakları kapanmadan, e, yani on altı on sekiz yaşına gelmeden sekiz on yaşında saptanıyorsa e, skolyozu, bunun ilerlemesi mümkün ve ameliyatlara gitme e, ihtimali de var. E, bu idiopatik skolyoz en sık gördüğümüz skolyoz. Diğer skolyozlardan çok bahsetmeye gerek yok. Çünkü genel olarak toplumda gördüğümüz şey idiopatik skolyoz.
Tamam.
Diğerleri daha ayrıntılı konular.
Peki nasıl tedavi ediyorsunuz?
Şimdi en önemli şey bu. Zaten hastaların genelde anne babaların en sık sorduğu soru da bu. Skolyozun derecesi bizim için çok önemli. Skolyoz derecesi nedir? Yine ben ruhi ters çevireceğim.
Ya bazı insanlarda böyle gözle görülür anormal bir e, yani değil mi?
Tabii ki de aynen öyle. Hı?
Çok fark ediliyor.
Çok fark ediyor. Yani şöyle gelebiliyorlar size.
Evet.
Şimdi skolyozun dediğim gibi sağa sola eğrilikleri oluyor. En çok bel bölgesinde görüyoruz. Sırt bölgesinde de görüyoruz. Bu eğrilikleri biz ölçüyoruz. Yani özel skolyoz filmleri çekiyoruz hastalara. Eğilme grafikleri çekiyoruz. O grafiklerde e, skolyozun derecesini ölçüyoruz. Kop açı dediğimiz bir açımız var. Şimdi bu açıya göre e, hareket ediyoruz. Şimdi e, Normal bir filmde bir skolyoz, yani omurgada bir eğrilik görülebilir. E, genelde buna, bununla bir de bize çok gelen hastalar var. Omurgada hafif bir eğrilik görülebilir normal filmde. Bu toplumda çok çok gördüğümüz bir şey ama bunlar on derecenin altındaki eğrilikler. Biz bunlara skolyoz demiyoruz. Hı hı. Bunlara e, omurga eğriliği diyoruz. Ama on derecenin üstünde çıktığı zaman eğrilik, o zaman e, skolyoz adını alıyor. E, derece sınıflandırmamız var. Dediğim gibi e, yirmi derecenin altı, yirmi kırk derece, kırk derecenin üstü diye değerlendiriyoruz. Genelde yirmi derecenin altında takip öneriyoruz hastalara. E, büyüme kapasitesine göre e, üç aylık, altı aylık film takipleri e, istiyoruz. Ve hareket, egzersiz hareket e, tedavisi veriyorum ben. Çünkü e, özellikle yüzme, yüzmeyi çok severim ben omurgada. E, omurgaya en iyi gelen şeylerden bir tanesi yüzmedir. E, hareket tedavisi yirmi dereceye kadar böyle. yirmi kırk derecede e, yine aslında izlem önemli. Yani hastanın yaşı önemli, e, eğriliğin e, gidebilecek kapasitesi önemli.
Derecesi önemli.
E, burada e, hastaya bireysel e, yaklaşmak lazım. Yine ben e, özellikle çok radikal tedaviye başlamıyorum. E, ilk başta hareket tedavisi, egzersiz tedavileri, e, bunları öneriyoruz ve üç aylık altı aylık takipler ama e, yirmi beş derece otuz beş derecelere yaklaştığımız zaman korse tedavileri var. Alçılama tedavileri, korse tedavileri var. E, vücudun şeklini e, özel bilgisayarlı analizlerle şeklini analiz edip e, omurganın eğriliği, mesela bu tarafa doğru bir eğriliği varsa o tarafa doğru bastırmak için, yani onu karşı tarafa doğru bastıracak şekilde korseler e, yapıyoruz. Bu korseleri çocuklar tabii zor, kullanması kolay şeyler değil ama on altı on sekiz saat takmaları gerekiyor.
Çok zor değil mi?
Zor tedavi. otuz beş dereceden sonrası artık e, eğer çocuğun büyüme kapasitesi varsa, daha genç de, yani on, on iki yaşlardaysa o zaman cerrahilere gidiyor bu işler. E,
Nasıl oluyor cerrahi işlemler?
Şimdi skolyoz cerrahisi çok ağır bir cerrahi. Genelde çünkü hani tek lomber bölgeyle karşılaşmıyoruz. Çift eğriliklerle karşılaşıyoruz. E, Genelde işte omurgayı komple açıp bu omurga eğriliklerini düzelttikten sonra özel şeylerle, cihazlarla omurgayı füzyone ediyoruz. Füzyone etmek ne demek? Omurgayı hareketsiz hale getirmek. E, aslında bu çok istediğimiz bir şey değil. Özellikle çocuklarda istediğimiz bir şey değil ama e, on beş on altı yaşından sonra bunu yapmak zorundayız. Omurgayı hareketsiz hale getirdiğimiz zaman tabii bu hareketler e, hareketleri yapamıyor.
Eğrilemiyor, evet.
Daha genç çocuklarda füzyone etmeden e, uzayan çubuklar veya ipli e, sistemler dediğimiz sistemler var. E, omurgaya belli bir noktalarına yine cihazlarımızı yerleştirip hem çocuğun büyüme kapasitesini engellemeden hem de eğriliği düzeltmek amaçlı e, uzatma e, çubuklarımız var. Onları kullanıyoruz. Genelde cerrahilerde yöntemlerimiz bu.
Peki ne kadar sürede e, tedavi e, kendini gösteriyor ya da yüzde kaç e, etkili oluyor bu tedaviler?
Şimdi e, skolyoza erken tedavi, yani erken, her hastalıkta aynı şekilde erken saptadığımız zaman skolyozu düzeltme şansımız, yani cerrahi ile beraber, konservatif tedavilerle beraber yüzde doksan doksan beş civarında. Yani konservatif, evet, evet yani konservatif düzeltemesek bile cerrahiye gidip e, düzeltme şansımız var.
Ki çok önemli bir oran bu.
Önemli olan burada akciğer kapasitesinin azalmaması lazım. Yani çünkü skolyoz belli bir eğriliğe ulaştığı zaman hem iç organlara basılar artıyor, akciğer kapasitesi azalıyor. E, o zaman tabii organ yetmezlikleriyle de karşılaşabiliyoruz. O yüzden ileri aşamaya gelmeden Tedavi yapmakta fayda var.
Peki egzersizler ne kadar faydalı oluyor? Yani o da yüzde doksan doksan beş etkili oluyor mu?
Ee, bu işte dediğim gibi yani e, çocuğun büyüme kapasitesiyle alakalı. Yani mesela sekiz yaşında bir otuz derecelik eğrilik e, yüzde seksen seksen beş ameliyata gidecek demektir. Ama çocuğu on beş yaşında gördüğümüz zaman otuz derecelik bir eğriliği varsa genelde bu egzersizlerle omuz ağrıları, sırt ağrılarını gidererek egzersizlerle toparlama şansımız var. Skolyozu düzeltmesek bile. Çünkü çocuğun on altı on yedi yaşında kıkırdakları kapanacaktır artık. O yüzden büyüme kapasitesi kalmadığı için skolyozun ilerlemesi de daha da azalacaktır. O yüzden e, dediğim gibi yani bu yaş önemli, omurganın eğriliği önemli, e, derecesi ona göre değişiyor.
Peki, teşekkür ederiz. Bugün de güzel bir konuya değindik.
Ben teşekkür ederim. Ruhi'ye de teşekkür ederiz.
Ruhi'ye de teşekkür ederiz. Bugün de programımızın sonuna geldik. Haftaya yine aynı saatte sizlerin karşısında olacağız. Bizden ayrılmayın, bizi izlemeye devam edin. İyi haftalar herkese.
İyi haftalar, hareketle kalın ama.
Evet.
<laughs>